Arkadaşlar bugün sizlerle beraber koronavirüsünden korunmak için el yıkama videosu çekiyoruz.
Hadi bakalım.
Önce abla yıkasın.
Önce ne yapıyoruz Asya?
Önce iki kere sabun sıkıyoruz. Sonra su alıyoruz birazcık.
Tamam.
Sonra yıkamaya başlıyoruz.
Tamam. Güzelce ne? Elin her tarafına. Kaç saniye sabunlayacaktık?
En az 20 saniye.
Hadi bakalım sabunla güzelce ne?
Ama şaşırdım.
Sabunla.
Ama şaşırdım, farkında mısın?
Güzelce ne sabunla, sabunla, sabunla. Evet. Şimdi ne yapıyorduk?
Şimdi yıkayacağız.
Parmaklarımızı
Aralıyorduk.
önce üstlerini, önce aralarını, sonra baş parmağımızı güzelce ovalıyorduk.
Evet. Evet.
Sonra öbür elimize geçiyoruz.
Böyle.
Ondan sonra parmaklarımızın arasını,
Evet arkadaşlar.
parmaklarımızın arasında üstünü de, üstünü, aralarını.
Zaten her yere geliyor köpük. Benim sıram geldi mi? Şimdi yıkayacağız.
Şimdi bileklerinde birazcık. Bileklerinde, evet.
Evet. Evet.
Şimdi duruluyoruz.
Ondan sonra benim sıram geliyor.
Ondan sonra Azra'nın sırası gelecek. Şimdi birazdan da Azra size gösterecek nasıl el yıkanır.
Evet.
Mikroplardan kurtulur.
Evet. Koronavirüsten kurtulacağız ama.
Koronavirüsten kurtulmak için ellerimizi güzelce yıkıyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel.
Evet.
Hiç köpük bırakmıyoruz.
Ondan sonra güzelce kuruluyoruz.
Evet. Hiç köpük bırakmıyoruz yıkarken.
Çeşmemizi de temizliyoruz.
Evet.
Evet.
Tamam, güzel. Şimdi çeşmeyi kapatıyoruz. Elimizde köpük kalmadı.
Kapat. Evet. Şimdi kurulamaya.
Şimdi elimizi kuruluyoruz. Şimdi Azra geliyor.
Yubi.
Şimdi sıra, bak bakalım Azra bana.
Ay yanlış elimi kuruladım.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız Azra biz?
İki kere sabun.
Hayır, ne için sabunluyoruz ellerimizi?
Koronavirüsten korunmak için.
Koronavirüsten korumak için. Hadi başla bakalım.
Bir tane sıktım, bir tane daha sıktım.
Bir tane daha sık. Hadi bakalım.
Ay sıkamadım.
Sıkamadım, bir daha sık.
Şunu şuraya koyayım.
Tamam. Hadi başla bakalım.
Birazcık su aldım şu elime ama.
Birazcık su aldık elimize.
Suyu da kapattım. Birazcık su aldım elime.
Tamam. Dur ben sana açarım. Bir parçacık açayım. Ellerini ıslat. Köpürsün. Güzelce köpürt, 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 köpürt.
Güzel kapatacağım.
Köpürt, köpürt. 20 saniye boyunca köpürt.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yavaş yavaş sayalım Asya.
Ama gene de sulanır.
Ah, hadi.
Hadi bakalım. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Ama ne yapıyorsun arkadaşlar?
Parmaklarımızın arasını mı yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Evet.
Göster bakalım. Anlat bize.
Böyle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Anlat anlat. Sen anlat.
Böyle yapıyoruz.
Böyle yapıyoruz.
Ondan sonra böyle yapıyoruz.
Evet, tırnaklarımız da. Tırnaklarımız arasında da kalmasın.
Oh, elimi acıttım.
Fazla bastırmıyoruz. Elimiz de acımasın.
Evet, acıttım ama biraz.
Ondan sonra bileklerimizi de birazcık yıkıyoruz. Aferin. Öbür bileğimizde. Baş parmağımızı da.
Bütün parmaklarımızı.
Aferin. Çok güzel. Bütün parmaklarımız temizlendi.
Evet. Zaten bunları böyle yaptım.
Şimdi ne yapıyoruz? Duruluyoruz.
Evet, suyu açsana baba.
Ben o suyu açayım. Evet. Güzelce ne duruluyoruz.
Önce bileklerimi yıkadım böyle böyle.
Neyini yıkadın?
Böyle bileklerimi yıkadım.
Bileklerini yıkadın. Evet.
Ama daha çok uzağa da götürdüm.
Aferin. Bütün mikroplar aktı gitti.
Dur şuradaki köpükleri de bir temizleyeyim.
Aferin bebeğime, temizle.
Hala köpük duruyor. Ben yaptıkça hala köpük geliyor. <laughs> Neden ki? Anlamadım.
Sen durula. Güzel sabunladık ya ellerimizi ondan.
Hı hı. Elim dondu, buz buz yapıyor.
Var mı şimdi köpük?
Var şurada bir tane parçacık.
Köpük. Tamam. Kapatıyoruz çeşmeyi.
Ay çok sıkı.
Sıkıcana kapat. Şimdi ellerimizi kuruluyoruz havluyla.
Ay havlu düştü bir şey olmaz. Tamam.
Göster ellerini. Evet, ellerimizi gösteriyoruz şimdi. Bir saniye. Şöyle durun.
Dur şimdi asayım ben. As çabuk as baba.
Ellerimiz nasıl? Tertemiz.
Tertemiz.
Üstünü de.
Ojelerimiz de var. Evet.
Evet.
Çok güzel ojelerimiz var.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.